Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan, G A Gaming'in başka bir hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir uygulama tanıtımına daha hoş geldiniz. Evet, çok de- tuhaf bir giriş oldu bu. Uygulamamızın adı Suno. Hatta tam adı da vardır. Bakayım bir tam adı var mı? Yok. Adı Suno'ymuş, evet. Bu uygulama arkadaşlar ne işe yarıyor? Arkadaşlar bu uygulama e, size müzik yapma imkanı veriyor. Nasıl müzik yapma? Hemen göstereyim hatta. Açalım uygulamamızı. Döndürelim ekranı. Evet. Açılıyor, açıldı. Şu an arkadaşlar bu uygulamada bunlar e, diğerlerinin yaptığı, diğer e, kullanıcıların yaptığı müzikler. İşte Hot in April, e, Nisan ayının sıcakları çevirince öyle oluyor ama e, düzgün çevirecek olursak Nisan ayının popülerleri gibi bir şey oluyor. Yani en fazla dinlenenler, en yeniler herhalde. New Songs, yeni sesler. Evet, İngilizce çok müthiş değil mi? <laughs> E, continue listening. Ha, benim listemin öncekileri, evet. Şimdi arkadaşlar, adını da bu arada Gökten diye yazdım. Et Alhas. Ee, eğer aratırsanız belki bulunur. Aratma yeri var mı bilmiyorum. Bakayım. Sanırım yok. Neyse. Arkadaşlar burada ikinci kısma gelelim. İkinci kısımda List Library, My Songs. Library ne olduğunu bilmiyorum. My Songs yani benim yaptığım müzikler bunlar arkadaşlar. Ee, şimdi nasıl yapacağınızı göster şimdi nasıl yapacağınızı göstereceğim. Bu arada arkadaşlar şu kapak resimleri ben değil. Uygulamanın kendisi ayarladı. Şimdi bu da e, bildirimler. Şu da e, profil. Yani en solun bir yanındaki yaptığınız müzikleri gösteriyor. Ortadakinin sağındaki bir tane zil, zil işareti, e, bildirimler. En son en sağdaki ise e, şey sizin profiliniz. Şimdi buraya bir yer açtım. Müzik oluşturmak için arkadaşlar buradan ortadaki e, morumsu pembemsi bir şey var. Ona basıyorsunuz. Bu çıkıyor. Burada en üstte ve en solda, yok sağda, en üst en sağda bir e, custom diye bir şey var. Ona basıyorsunuz arkadaşlar ve bu şekilde değişiyor. Buraya şu kısma yani e, lyric ne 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 lyrics, evet çok berbat bir İngilizcem var, bunu tekrardan söylüyorum. <laughs> Lyrics kısmına e, istediğiniz her şey yazabilirsiniz. İstediğiniz her kelimeyi yazabilirsiniz. Çevirir. Çevirir değil lan, şey yapar. E, yapar müziği. Ben gösterme amaçlı sizin için ChatGPT'ye soru soracağım. Yani yapmasını isteyeceğim. Mesela bana bir rap e, şarkısı Olmadı. Nasıl yap diyelim. Şu arkadaşlar ya hayır. Şu an size gösterme amaçlı yapıyorum. Hani e, normalde dediğim gibi istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. E, yazdı mı? Yazıyor. Hala yazıyor. Hala yazıyor. Kanka hızlı olur musun lütfen? Yazdı. Değil mi? İki tane mi? Yok, tamam. Ee, buraya basıyorum arkadaşlar şu şekilde. Ee, heh, kopyala. Bunu ayarlamak için ayar, e, şuradan bir ayarlama yapalım. Hı. Gire bu değil. Bu değil. Suno'ya Suno. Suno'ya giriyoruz arkadaşlar ve buraya yapıştırıyoruz. Şuradan e, ChatGPT'nin yazdığı birkaç şey sileceğim ki müzik uygun olsun diye. Evet, sil. Hayır, neyse. Ha, tamam böyle olsun. Üste çıkalım. En üste. En üstteyiz, tamam. Tamam. Buraya da silelim arkadaşlar. Ve evet. Değil. Evet değil, bir dakika. Evet. Oldu. Geldik arkadaşlar ikinci kısma. Şimdi indirelim ha. Alttaki kısma yani style. Stile. Stile diye yazılıyor. Evet. Oraya arkadaşlar istediğiniz stili, sti, e, altta da dediğim gibi kısaltma var, işte stiller var. Ama ben rap yazdığım için buraya rap yazacağım. Tamam. Title. Yani başlık. Başlık ne bilmiyorum. Başlığı ne yazsak? Bakalım ne yazıyor burada. Geceye fısıldar yazalım. Geceye fısıldar. Evet. <laughs> Ha bu arada eğer e, bağırıyorsam e, videoda şu anda arkadaşlar, yani sesim eğer bağırıyormuş gibi geliyorsa, siz yüksek değil de alçak geliyorsa, yani bağırıyormuş gibi geliyorsa arkadaşlar bilin ki tabletten çekiyorum videoyu ve e, kulaklık mikrofonu berbat ses kaydetti. Artı e, mikrofon da uzakta olduğu için tabletin e, sesim azalıyor. O yüzden ben de buradan e, böyle bağırarak konuşuyorum. Neyse. Bitti. Create, create e, yani alttaki yine morumsu pembemsi şeye basıyoruz. Bastım. Bekliyoruz. Uygulama her seferinde iki tane müzik sunuyor size. Pardon. Aynı şeyler, iki tane ayrı melodi ve söyleyiş tarzı var. Umarım ne oldu lan? Ne diyor? Ha, oldu. Oldu. Ee, arkadaşlar çıktı gördüğünüz üzere. Şimdi basıncı oynatacak da arkadaşlar. Umarım umarım bu videodan telif yemem. Çünkü müzikler telifsiz mi ya da telifsiz mi bilmiyorum. Bakalım.
Güzel gözüküyor.
Yalnızım ama kalabalık bir kafayla. Sözlerim kurşun gibi, gelme bana lafayla. Geçmişim sisli, geleceğim alev.
Bu böyleymiş. Kısa kısa gidiyorum. Umarım bunun telif yemeyi yersem sıçtık. Telif yersem sıkıntı. Arkadaşlar, eğer ki bu videodan sonra başka video atamazsam iki hafta içerisinde, iki hafta içerisinde bilin ki ya da gönderi atamazsam yahut da herhangi bir şey, bilin ki videom ee, engellenmiştir, yani kaldırılmıştır ve telif atılmıştır ya da bir şey, bir şey olmuştur ve o yüzden videom kaldırılmıştır. Ve sonucunda da arkadaşlar ee, kanalım bir haftalık boyunca video atamama cezası getirmişlerdir. Eğer e, video yanından sonra video kalkmışsa veyahut da e, gönderi atamazsam bir hafta boyunca. Aşağıya link koyacağım açıklama kısmına. Orada bir kanal daha var arkadaşlar. Benim yeni iyi, iyi diğer kanalım. O diğer kanala abone olun arkadaşlar. O diğer kanalda e, eğer ki YouTube hesabıma ban gelirse bir aylık ya bir haftalık falan oradan paylaşıyorum e, bu durumu. Çünkü YouTube'dan ban yiyince sana e, gönderi atma hakkı da vermiyor. Neyse, bunu dinleyelim, ikinci kısmı. İkinci şeyi, e, ikinci versiyonu diyeyim. Bu daha farklı. Kapandı ekran. Tamam, video devam ediyor. Başlatalım.
Geceler fısıldar karanlık biraz. Yolum uzun ama pes etmem hiç. Sözlerim ateş, ritmim çelik. Kaderle dans eder, yıkılmaz bitch. Yalnızım ama kalabalık bir kafayla. Sözlerim kurşun gibi, gelme bana lafayla. Geçmişim sisli, geleceğim alev. Her düşüşümden doğarım yeniden safe. Karanlıkta yürürüm, ışık aramam. Çünkü içimde güneş var, fark edemem.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Ee, ben beğendim şahsen ama umarım e, videodan telif yemem de en azından videoyu herkes izleyebilir. Bu e, başarılı uygulamayı, güzel uygulamayı kullansın herkes diye. E, eğer arkadaşlar kullanamayacak durumda, hani eğer ki video telif yerse e, bunun maalesef müziği açmadan e, yayınlayacağım yahut da müziği bir şekilde e, farklı video olarak yayınlayacağım. Bu arada arkadaşlar bir fikrim var e, kanal hakkında. Ben buradan kanal için, kanalımız ve izleyicilerim için, sizler için bir müzik yazmayı planlıyorum buraya. Dediğim gibi buraya gelip e, istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Mesela bir tane kafamdan, kafamdan yazıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, yazdım. Şimdi daha yazdım ama oluşturmadım. Şimdi stil belirleyelim. Stil yine rap olacak. Yani arkadaşlar rap, arabesk, caz, her türlü şey yaparsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Yapıyor. Zaten birazdan başka bir müzikler göstereceğim size. Kendi yaptıklarımdan. Önce ben bunu rap yapmak istedim. Rap yazıyorum. Başlık. Tabii ki de G A Gaming.
Bastım. Şu anda oluşturuyor olması, evet oluşturuyor şu anda. Bakalım nasıl oldu. Arkadaşlar lütfen gülmeyin şarkıma. <laughs> Çünkü bazı sözlerini rastgele yazdım. Ne oldu? Ha, geldi. İki versiyon. İkisini de dinleyeceğiz. Full halinde. Videoya bakayım. Hmm, dokuz dakika.
İşte buradayım ben her zaman. Kalitenin adresi Gökten. Kaliteli içerik Kalkan Link. YouTube'un samimi çocuğu. Ailenizden biri sizin gibi. Hey sen gel yanıma, hadi gel ol bizler gibi ya. Hey sen gel yanıma, hadi gel ol bizden gibi ya. Hey sen gel yanıma, hadi gel ol bizler gibi ya. Hey sen gel yanıma, hadi gel ol bizden gibi ya. YouTube'un samimi çocuğu, ailemizden biri sizin gibi. Hey sen gel yanıma, hadi gel ol bizler gibi ya. Hey sen gel yanıma, hadi gel ol bizden gibi ya.
Hemen diğerine bakıp sonra videoyu bitireceğiz.
İşte buradayım ben her zaman. Kalitenin adresi Gökten. Kaliteli içerik GA GAMİNG. YouTube'un samimi çocuğu. Ailenizden biri sizin gibi. Hey sen gel yanıma, hadi gel ol bizler gibi ya. Hey sen gel yanıma, hadi gel ol bizler gibi ya. YouTube'un samimi çocuğu. Ailenizden biri sizin gibi. Hey sen gel yanıma, hadi gel ol bizler gibi ya. Hey sen gel yanıma, hadi gel ol bizler gibi ya. YouTube'un samimi çocuğu. Ailenizden biri sizin gibi. Hey sen gel yanıma, hadi gel ol bizler gibi ya. Hey sen gel yanıma, hadi gel ol bizler gibi ya. YouTube'un samimi çocuğu. Ailenizden biri sizin gibi. Hey sen gel yanıma, hadi gel ol bizler gibi ya. Hey sen gel yanıma, hadi gel ol bizler gibi ya. İşte buradayım ben her zaman. Kalitenin adresi Gökten. Kaliteli içerik GA GAMİNG. YouTube'un samimi çocuğu. Ailenizden biri sizin gibi. Hey sen gel yanıma, hadi gel ol bizler gibi ya. Hey sen gel yanıma, hadi gel ol bizler gibi ya. YouTube'un samimi çocuğu. Ailenizden biri sizin gibi.
Müthişti. Bu da çok güzeldi arkadaşlar. Evet. E, uygulama bu kadar arkadaşlar. Şöyle göstereyim hatta yine e, buradan çıkalım. Evet. Burada arkadaşlar alttaki müzik hoşuma, alttaki müzik hoşuma gitti. Bu videodan önce bu müziği aynı gün, bu videoyu ve müziği aynı gün atacağım. Bugün atacağım. Ha, e, eğer bir terslik olursa arkadaşlar müziği önce, videoyu da yarın atmayı planlıyorum. Yarın dedim de bugün en kaçı? Ayın on beşi. Bugün bunu aksilik çıkar-, çıkmazsa ikisini bugün, aksilik çıkarsa da, e, birini bugün, yani video, e, müziği bugün, şeyde yarın atmayı planlıyorum. Videoda yarın atmayı planlıyorum. Yani on altısını atmayı planlıyorum. Her neyse, e, güzel bir uygulama. Sayenizde, e, güzel bir, e, içerik de oluştu ve yani bu içerik dedim yani, e, müziğimiz de oldu. Her neyse, e, izlediğiniz için teşekkürler. Facebook, YouTube, Instagram gibi yerden bana ulaşabilirsiniz. O, o gibi yerlerden videolarımı paylaşabilirsiniz. E, arkadaşlar atacağım müziği, e, alıp kullanabilirsiniz her şekilde. Telif at-, atmam asla, e, bu müzik konusunda. Müziği arkadaşlar indirip kendiniz de farklı platformlarda kullanabilirsiniz. Her neyse, aşağıdan beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.